Ben 23 yıldır şeker hastasıyım. Tip 1 çocukluk şekeri. Bu şeker işte 10 yıldır, yaklaşık 10 yıldır gözlerimi etkiledi. Gözlerimi kaybettim. Sonrasında da <clears throat> 7 yıldır da diyalize bağlı olarak yaşıyordum. Bu 3 yıl önce de işte bu organ nakli için müracaat ettik. Bugüneymiş kısmet. Nakil olduk. Şimdi çok iyiyim. <clears throat> Bir şikayetim yok. Çok memnunum. <clears throat> Katkısı olan herkesten Allah razı olsun. Teşekkür ederim hepsine. Mesleğim gıda mühendisi. İşte bu okuldan mezun olduktan sonra yaklaşık 3-3,5 yıl kadar bu mesleği yapabildim. Sonrasında işte gözlerim rahatsızlandığı için yapamaz olduk. Mesleğimizden geri kaldık. Ama şu anda emekliyim. Devam ediyorum öyle. Tabii en büyük destekçim annem ve kardeşlerim. Allah kendisine rahmet eylesin. İşte böbreğiyle bize o hayat verdi. Allah rahmet eylesin kendisine. Ailesine de yakınlarına da ben buradan başsağlığı diliyorum. Allah onlara sabır versin.
Memnun olduk. Çok teşekkür ederiz. Verene de Allah rahmet etsin. Ailesine de Allah'ın bol sabır versin. Başsağlığı dileriz. Çok memnun olduk. Allah'ım sağlığına kavuştu çocuğum. 7 senedir diyalize gidiyordu. Annesi de beraberinde gidip geldik. Ben ilgilendim, ben baktım. Evlat her zaman için. Ana başta tacımış, her derde ilacımış dedikleri gibi. Ben bir an yanımdan aralaşmadım. Evde olsun, hastanede olsun, diyalizde olsun. Yani baktım çocuğumu severek ilgilendim. Devlet gücüyle olsun, yavrumun sağlığına kavuştuğuna çok memnunuz, çok teşekkür ederiz. Allah başka hastalara da acil şifalar versin, benim yavrum da içinde. Bir de diyorum ki bize gelmez sıra herhalde, boş döner demiştim. Arkasından ikinci sırada Sinan'ın deyince yani dünyalar benim oldu. Allah başkalarına da bu sevinci tattırsın. Başka hastalara da acil şifalar versin. Bütüne bizim çocuklarımız da içinde beraber.
Kamuoyunda bildiği üzere 4 gün önce Antalya'da bir yüz nakli daha yapılmıştı. Bu yüz nakli Antalya'da simitçi olarak çalışan ve trafik kazası nedeniyle beyin ölümü gerçekleşen 31 yaşındaki bir kişiden alınan yüzle gerçekleştirilmişti.
O kişiden alınan bir böbreği biz Konya Necmettin Erbakan Üniversitesi Meram Tıp Fakültesi Organ Nakli Merkezimizde 37 yaşında 7 yıldır diyaliz tedavisi gören ve 7 yıldır da gözleri hiç görmeyen ama olan bir hastamıza naklettik. Hastamızın genel durumu şu an gayet iyidir.
Evde işte kitap okurdu işte. Evde kendisiyle uğraşırdı, namazını kılar, abdestini alır, öyle uğraşlardaydı yani. Öyle ilgilen ha.
Serum organlarına da bak.
Kapat üstünü. Kolum görünüyor.
Olmaz.